Sonra ne dedi? Kâle. Dedi ki Firavun, bu Taha suresindeki cümleler. Ecitena lituhricena min ardina bisihrike ya Musa. Şu arada söylediğinin bir benzeri. Sen elindeki sihirle bizi yurdumuzdan çıkarmak için mi geldin? Geliş amacın bu mu? فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِهِ. Biz de sana aynı bu sihrin benzerini getireceğiz. Çünkü onun zihin dünyasında Musa Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu nedir? Sihirdir. Büyüdür. Ona göre öyledir. Bunun benzeri bir sihirle getireceğiz, sana geleceğiz. فَاجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا لَا نُخْلِفُهُ نَحْنُ وَلَا أَنْتَ مَكَانًا سُوًى. Madem öyle, madem iddialısın, o zaman bu bizim getireceğimiz sihirle senin sihri karşılaştırmak, dolayısıyla toplumda gündem oluşturan bu konunun bir an önce gündemlerinden düşmesini sağlamak için, arayı dolduruyorum ben, ne yapalım? Bir düello. Adeta bir karşılaşma. Ama öyle bir mekanda olacak ki uygun bir mekan olacak. Herkesin görebileceği, seninkinin de bizim sihrimizle görebileceği düzgün, uygun bir mekanda olacak ve caymayacağımız bir vakitte bir randevu bekliyor Firavun. İddialıdır, kesin kararlıdır. Musa'nın elindeki bütün kozlarını herkesin gözü önünde ortadan kaldırmaya niyetlidir. Burada özellikle Firavun'un bu çıkışı, yani bu sihrinle bizi yurdumuzdan çıkarmak için mi geldin ey Musa şeklindeki ifadesi Musa'nın asa ve el mucizelerini göstermesinden sonradır. Onları gösterdikten sonra elbette bunu söylüyor. Musa'nın daveti ile ilgili Firavun'un başka bir manipülasyonu daha var. Burada yurdumuzdan edecek. Sistem meselesi haline getiriyor konuyu. Rejim meselesi haline getiriyor. Sıradan bir davet, sıradan bir tebliğ, kabul etmiyorum, etmiyorum. Bitti, reddedilecek ama öyle değil. İşi rejim meselesi haline getirdi. Ama bakıyoruz mesela aynı konu Yunus suresinde bir başka düşüncesini ortaya koyuyor Firavun'un. Ecitena litelfitena amma vecedna aleyhi âbâena ve tekûne lekumel kibriyâu fil ard. Yoksa sen atalarımızı üzerinde bulduğumuz bu sistemi bizden uzaklaştırmak ya da bizi buradan uzaklaştırmak için mi geldin? Ve siz ikiniz bu ülkede büyüklük taslayıp lider olmak, başkan olmak için mi geldiniz?
Bunun için mi geldiniz diyerek aslında maksatların o olmamasına rağmen sadece ve sadece çevresindeki insanlara bir karalama kampanyası olarak bunu ortaya koyuyor. İlginç değil mi? Sihrinle bizi yurdumuzdan çıkarmak için mi geldin? Ne alaka var? Davet edilir, kabul etmiyorum, reddediyorum, inkar ediyorum. Musa da savaşacak hali yoktur o dönemde zaten. Böyle bir ihtimal de yok zaten, görünen bir şey de değil. Bu yönüyle baktığımız zaman aslında hiçbir şey değişmemiş. Milattan bilmem kaç yüz bin yıl önce yaşanmış olan bu olayda söylenen bu cümle, bu mantık, bu bilinçaltı cümlesi aynı canlılığını devam ettirir. Bugün bir coğrafyada, bir toplumda Müslümanlardan bir grup Allah'ın dinini yeryüzüne hakim kılma, Allah'ın dinini geçerli hale getirme, onun kurallarının geçerliliği için mücadele etme durumlarında karşılarında dikilenlerin söylediği nedir? Aynı propagandadır. İddialarını çürütmek yerine onları karalama kampanyasıyla ifade eder. Hem küçümseme hem kendi saltanatının, bakın Firavun'un enteresan bir çelişkisi. Hem küçümsüyor, basite indirgiyor. Musa'nın bu davetini ve Musa ile Harun'u, zaten başka kimse yok. Ama aynı zamanda kendi saltanatının sihirle yok edilebileceğini de düşünecek kadar çelişkili ve tutarsız. Yani senin saltanatın, hani sormak lazım değil mi? Senin saltanatın iki tane adamın küçücük bir sihirle ortaya koyacağı bir sihirle gidecek kadar zayıf mı? Aslında öyle gibi. Bunu kabullenemiyor ama aynı zamanda da küçümseme devam ediyor. Bu her zaman için geçerli olan bir yaftadır, bir propagandadır. Kendi çıkarlarını vatanın çıkarı olarak takdim edenler, kendi şahsi istikballerini, kendi şahsi bekalarını vatanın ve rejimin bekası olarak ortaya koyanların sürekli Müslümanların, Müslüman fertlerin, toplumların önüne sürdükleri gerekçe hep budur. Rejim meselesi, vatan millet Sakarya meselesi. Hep aynı şeyi yaparlar. Oysa çok sade ve halisane düşüncelerle ortaya çıkmışlardır. Problem değil. Toplumun gözünde onları düşürebilmenin başka da yolu yok. Bakın bunlar vatanımızdan bizi sürmeye çalışıyor.
Rejim düşmanları. Bunlar bilmem falan yerden yardım alanlar gibi benzeri şeyler tümü evrensel taktiklerdir ve Firavun'dan miras kalan hususlardır. Musa'yı böylece devre dışı bırakmanın yollarını arıyor. Musa'dan ve Firavun'dan, onların ortaya koydukları iddialardan ve tezlerden çok şey öğreneceğiz.